Merhaba, Pişir Anneanne mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sardalya yapıyor. Ayvalık usulü. Ayvalık tarafında çok yapılıyor. Soslu. Çok değişik oluyor. Çok da güzel oluyor. Önce balıklarımızı temizleyelim. Tabi balıkçı temizlemiş, birkaç tane bırakmış. Göstermem için bu şekilde karnından yararım. Kafasını tutuyor. Balıklarımızı güzelce temizleyelim. Kılçıklarını alıyor. Kılçık kalmayacak. Bu şekilde kafasından tutalım. Önce böyle karnını yarak, kafasını kopartak, kılçıklarını çekerek temizleyelim. Çok güzel oluyor tarifi. Denemenizi isterim.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Balığımızı temizleme işlemi bitti. Şimdi balıklarımızı güzelce yıkayalım. Yazın çok pahalıydı. altmış liraya kadar yükseldiydi bu balıkların fiyatı. Şimdi otuz liraya inmiş. Fiyatlarda inme var. Yani şimdi balığımızı yıkadım, hazırladım. Sosunu hazırlayacağım. Malzemelerini sayalım. Bir tane yumurtamız var. Onu kırıyorum tabağımıza. Yarım çay bardağı süt ekliyorum. Onu güzelce çırpalım bir yumurtamızına. Şimdi sodamız var. Soda ekliyorum. Güzelce yumurtamızı çırpa çırpa. Bir tane de soda ekledim. Biraz tuz ekliyorum. Tuzunu da ekleyeyim, ekledim. Güzelce karıştırıp ununu ekleyeceğim. Krep hamuru gibi bir hamur elde edeceğim. Güzelce çırpalım topaklanmadan. Güzelce karıştıralım. Unumuz da yeterli.
Gerçekten lezzetli oluyor yani bu balık. Böyle yaptığın soslu. Kıvamı biraz daha un eklemem gerekiyor. Tamam. Yeterli. İyi, güzel oldu. Galeta unumuz var. Burada balığımız bir buçuk, bir buçuk kilo balık. Demin ben bir kilo demiştim ama bir buçuk kiloymuş. Yanlışlık oldu balığımız. Önce balıklarımızı tavamızı ocağımıza koydum. Yağımız ısınıyor. Yüksek ateşte olması gerekiyor. Yoksa yağ çeker. Yüksek ateşte kızarırsa yağ fazla çekmez. Balık da evde koktuğu için dışarıda kızartıyor maalesef. Önce böyle kartonumuza batıralım. Buraya hazırlayalım. Hepsini de. Bu balığı ben iki çeşitte yapıyorum. Böyle tek tek de kızartıyorum. Böyle ikisini bir yapıştırıyorum. İkisini birleştiriyorum. Bu şekilde de güzel oluyor. Böyle fısır fısır kızarıyorlar. O şekilde çok güzel oluyor. Bu şekilde. Önce şeyi batıralım. Bunu da tek tek. Bunu ekmek içiyle de yapabilirsiniz. Kartonunuz yoksa ekmek içini mikserde iyice çekip ondan da oluyor. Yağımız da ısınıyor bu arada. Ocağımıza koydum. Isınmasını bekliyorum. Yağımız ısındı. Kontrol edelim. Tüpümüz bitti bu arada. Komşuda tüp aldık. Küçük tüp bayağıdır kullanmıyorduk. Dışarıdaydı. O yüzden biraz bekledim. Sosumuza batırıyor bu şekilde balığımızı. Yağımıza bırakalım. Bu şekilde hepsinde. İki tane ya ortadan ayrıldılar. O ikili olanlar. Kızartıyorum önce de.
Şimdi kızarmasını bekleyelim. Çeviri çeviri daha kızarmamış. Tabağımızı hazırladım. Bir kağıt peçete serdim. Havlu kağıt. Yağını çeksin diye. Fazla da yağ çekmiyor. Gerçi böyle soslu. Bu şekilde soslu yaptığınız zaman çok hafif oluyor balık. Gerçekten balık yediğinizi anlamıyorsunuz. Çocuklarınız da severek yer yani. Balık yediğini anlamıyor çoğu çocuklar. Kızardılar. Tavamızdan alalım. Bunu ekmek arası da yerseniz soğanlı, maydanozlu çok güzel oluyor. Üstüne limon sıkı midye yer gibi o da güzel oluyor. Balığın her türlüsü güzel yani. Çok sağlıklı, faydalı. Şimdi tek olanları yapıyorum. Tek tek. Bu şekilde batıralım. Bizim çocuklar bu balığı çok seviyorlar gerçekten. Öbür türlü yaptı mıydı fazla yemek istemiyorlar ama bunu çok beğenerek yiyorlar. İkisi de. Yağımızı da bu arada çiçek yağı da yapıyor. Zeytinyağı çok yanıyor. Biz genellikle zeytinyağı kullanıyoruz yemeklere. Ama balıkta çok yandığı için bu tek tek olanlar nasıl kızarıyor bak, fısır fısır. Gerçekten mayalı hamur gibi. Çok güzel kızarıyor. Kabarıyor böyle fısır fısır oluyor. Çok güzel kabardılar. Hepsi de çok güzel oldular. Mayalı hamur gibi fısır fısır kabardılar. Çok güzel oluyorlar vallahi. Denemenizi, yapmanızı isterim. En azından bir deneyin bu şekilde. Beğeneceksiniz de eminim yani. Çok beğenerek yaparsınız ondan sonra. Çünkü çok güzel oluyor gerçekten. Çocuklar da çok seviyor.
Son balıklarımızı da alıyor. Burada bir buçuk kilo balığımız vardı. Kilosunu otuz liradan aldık. Deniz kenarında yaşamamıza rağmen gene de pahalı geliyor yani otuz liraya. Yazdan altmış liradan yeniyordu bu balıklar. Biraz inmiş ama kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bunu denemenizi de bekliyorum. Deneyin yani, çok güzel oluyor yorumlarınızı. Son balıklarımızı da tavamızdan alıyor. Tüpümüzün altını söndürelim. Gerçekten balık olduğu anlaşılmıyor. Şey gibi, hamur gibi, mayalı hamur gibi kabardılar. Yemeğe hazır, afiyet olsun. Tüpümüzü söndürüyorum.
Karnımız acıkınca hemen yemek isteriz. Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz. Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Portakallı kereviz, havuçlu mücver yeriz. Karnımız doymaz ise daha neler isteriz. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı.